Değerli arkadaşlar merhabalar. Dünyanın Sonu programına devam ediyoruz. Bizler İncil'in son bölümü olan Vahiy kitabına bakıyoruz. Ve orada ikinci ve üçüncü bölümlerinde İsa Mesih'in doğrudan Ege bölgesinde bulunan kiliselere mektuplar yazmaktadır. Bu mektupları tabii ki bundan iki bin sene önce yazmıştır. O dönemki kiliselere yazmıştır. Ama onlara yazılan bu öğütlerin içerisinde bugün de bizlere uyarlanacak, bizim için de büyük önem teşkil eden gerçekler var. Bizim için gerçekten vazgeçilmez geçer, gerçekler de var, vaatler de var. O yüzden bunlara gerçekten kulak asmak gerekiyor. Bugün yine Vahiy ikinci bölümü açacağız ve bu üçüncü mektup oluyor. Birinci mektubu Rab Efes Kilisesi'ne yazdı. Sonra İzmir Kilisesi'ne. Bugünkü kilise Bergama'daki kilisedir. Bunlar yazar olan Yuhanna'nın da sık sık uğradığı, gördüğü, bildiği kiliseler. Ama her birinde belirli bazı sıkıntılar vardır. Efes Kilisesi'nin sıkıntısı neydi? Rab'be olan sevgilerini bırakmışlar. İkinci kilise İzmir Kilisesi ise çok zulüm gören bir kilise ve Rab İsa Mesih onları teselli ediyor. Bergama'daki kilisenin de sıkıntısı farklıdır. Bunlar kendilerini dünyaya bırakmış olan bir kiliseydi. Belki farkında değillerdi ama yeri geldiğinde artık iblisle uzlaşma yoluna girmişlerdir. Şimdi bir okuyalım birlikte. Vahiy ikinci bölüm ve on ikinci ayet. Bergama'daki kilisenin meleğine yaz. İki ağızlı keskin kılıca sahip olan şöyle diyor. Nerede yaşadığını biliyorum. Şeytanın tahtı oradadır. Yine de adıma sımsıkı bağlısın. Aranızda şeytanın yaşadığı yerde öldürülen sadık tanığım Antipa'nın günlerinde bile bana olan imanını yadsımadın. Ne var ki birkaç konuda sana karşıyım. Aranızda Balaam'ın öğretisine bağlı olanlar var. Putlara sunulan kurbanların etini yemeleri, fuhuş yapmaları için İsrail oğullarını ayırtmayı Balak'a öğreten Balaam'dı. Bunun gibi sizin de aranızda da Nikolas yanlılarının da öğretisine bağlı olanlar var. Bunun için tövbe et. Yoksa yanına tez gelir ağzımdaki kılıçla onlara karşı savaşırım. Kulağı olan ruhun kiliselere ne dediğini işitsin. Galip gelene saklı mandan vereceğim. Ayrıca ona beyaz bir taş ve bu taşın üzerinde yazılı olan yeni bir ad. Alandan başka kimsenin bilmediği bir ad vereceğim. Bunlar İsa Mesih'in sözleridir. Bergama hakkında belki bir bilgimiz yoktur. Aranıza giden oldu bilmiyorum ama bugün giderseniz İzmir'in kuzeyinde yaklaşık bir yüz kilometre bir tepede bulunan eski bir Roma kenti.
Ve zamanında Bergama çok çok zengin bir kentti. Çok da ünlü bir kentti. Birçok kralın aslında kalesini kurmak istediği ve hazinelerini saklamaya çalıştıkları bir kentti. Fethedilemez olarak biliniyordu. Çünkü yüksek bir tepedeydi. Surları da vardı. Ve özellikle birçok aslında yazılı kaynağı olan bir kentti. Çok büyük bir kütüphanesi vardır. Çok ünlü bir kentti. Bergama demek yüceltilmiş, yükseltilmiş bir tepe, bir kent demektir. Yuhanna'nın dönemlerinde aslında Bergama oldukça zengin, güçlü bir Roma kentiydi. Ama aynı zamanda o bölgenin paganizm dediğimiz putperestliğin bir merkeziydi. Yani o kentte özellikle pek çok ilahlara ibadet yapılırdı. Birçok tapınak yapılmıştır. Bugün eğer Bergama'ya gidecek olursanız Apollos'tan tutun işte diğer bütün Roma ve Yunan ilahlarına kadar her birine ayrı ayrı tapınaklar, ziyaretler ve büyük büyük aslında anıtlar yapılmıştır. Büyük bir stadyumu da vardır. Bütün bunlar o tepede. Ve ne diyor İsa Mesih onlar için? Burası gerçekten şeytanın merkezi oldu. Yani başkenti olmuştur demek istiyor. Orada özellikle putlara kurban sunmanın yanında özellikle Roma imparatorlarına sunular sunulurdu ve kurbanlar kesilirdi. Resmen onlara bir tür tanrı olarak tapınırdı. O anlamda gerçekten paganizmin doruk noktada, doruk bir noktada yaşandığı bir bölge, bir şehir olmuştur. Şimdi Mesih'in yazdıklarına baktığımızda bunlar biraz artık canlanıyor aklımızda. Bakıyoruz İsa Mesih onlara nasıl çıkıyor? Karşılarına şöyle diyor ki iki ağızlı keskin kılıca sahip olan. İşte eski Roma dünyasındaki askerler küçük bir kılıç kullanırlardı. Ama yetkililer işte valilerin yanında uzun iki ağızlı büyük bir keskin kılıç olurdu. Yani İsa ne demek istiyor? Ben yetkiliyim burada. Yetkili olarak karşınıza çıkıyorum ve bu keskin iki ağızlı kılıcı daha sonra vahiy kitabında okuyacağız. Mesih'in ağzından çıkan sözlerle iliştirilir. Yani İsa Mesih'in yargısıdır iki ağızlı kılıç gibi kesen ve burada evet kendi halkını yargılamak zorunda kalıyor. Ve İsa şunu soruyor öncelikle, nerede yaşadığını biliyorum. Bu çok önemli. Nerede yaşadığını biliyorum. Çok zor bir yerde bulunuyorlardı bu imanlılar. Diyor ki şeytanın tahtı oradadır. Yani nereden baksan iblisin yuvası orası. Her türlü kötülüğün, her türlü gerçekten pisliğin yapıldığı bir yerde Bergama. Ve İsa diyor ki ben biliyorum.
Ne kadar zor bir yerde yaşadığınızı, ne kadar sıkıntı yaşadığınızı biliyorum ama her şeye rağmen bana bağlı kaldınız. Evet, imanların çoğu İsa Mesih'in ismine tutundular ama çok sıkıntı gördüler. Diyor ki aranızda şeytanın yaşadığı yerde öldürülen sadık tanığım Antipa'nın günlerinde bile bana olan imanınızı yadsımadın. Yani ne görüyoruz burada? Antipa isminde çok sadık bir Mesih imanlısı vardı ki Mesih uğruna verdiği tanıklıktan dolayı öldürüldü, şehit oldu. E, tabii ki onun hakkında eski e, Hristiyan tarihinden bazı alıntılar var, bazı rivayetler var. E, Mesih uğruna tanıklığından dolayı e, korkunç bir şekilde aslında yakıldığı yönünde tanıklıklar vardır. Gerçeğini tam olarak bilemesek de buradan anlaşılan şu ki evet, bu kardeş sonuna kadar ölüm pahasına da olsa Mesih'e sadık kaldı ve Rab İsa Mesih burada ismini zikrediyor. Ve yine de tekrar bunun altını çiziyor. Şeytanın yaşadığı yerdesiniz. Yani şeytanın bir konumu, bir adresi olsa demek ki Bergama olmuş olur. İlginçtir ki çok eskiden Babililerden kalma e, Kildani dediğimiz e, yıldız bilimciler, bunlar Med-Pers ordusuna yenildikten sonra hepsi e, eski bu yıldız bilimcilik e, bilgileriyle ve artık e, sihirbaz ve benzer böyle müska ve benzer işleriyle beraber nereye taşındılar biliyor musunuz? Bergama'ya. Bergama tam bir satanizmin merkezi oldu. Çok eskiden beri böyleydi. Bugün tabii ki bir çöldür. Ama Mesih'in gününde, Pavlus ve Yuhanna'nın günlerinde gerçekten şeytanın başkenti olarak biliniyordu. Orada her tür pislik, her tür satanik işler yapılırdı. Ve o yüzden ne diyor Rab İsa Mesih? Nerede yaşadığını biliyorum. Tabii bu bizim yüreğimizi teselli ediyor, avutuyor. Hani birçoğumuz belki benzer bir yerde yaşıyor olabiliriz. Hani Bergama olmasa da belki babamız, belki annemiz olması gerektiği gibi değil. Belki onlar bize amansızca zulmedenlerdir. Belki kardeşlerimiz, belki amcalarımız tarafından sıkıntı, zulüm görüyoruz. Belki içinde yaşadığımız şehir bizi bastırıyor. Hiçbir şekilde imanımızı yaşayamıyoruz. Yani her nerede olursak olalım, nasıl bir durumda, nasıl bir aile ortamı, nasıl belki askeriyede ya da belki bir çok e, günah e, dolu bir iş yerinde bulunuyoruz. Her nerede olursak olalım, Rab diyor ki ben biliyorum, ben anlıyorum. Senin için o ortamın ne kadar zor olduğunu biliyorum ve bunu da hesaba katmışımdır. Ben de seni teselli edeceğim, ben de seni ziyaret edeceğim diyor. on dördüncü ayet devam ediyor. Ne var ki birçok konuda sana karşıyım. Öncelikle İsa Mesih her zamanki gibi takdir ediyor. Diyor ben seni gördüm ve şu yanını sevdim, sadıksın ama bir konuda sana karşıyım diyor. Neymiş o konu? Aranızda Balaam'ın öğretisine bağlı olanlar var.
Putlara sunulan kurbanların etini yemeleri, fuhuş yapmaları için İsrailoğullarını ayırtmayı Balak'a öğreten Balaam'dı. Kimmiş Balaam? İncil'in birçok yerinde aslında karşımıza çıkan bu adam çok eski bir peygamberdi. Ee, ilk nerede ismini rastlıyoruz? Çölde Sayım yirmi ikinci bölümünde ilk defa karşımıza çıkıyor. Tabii ki gerçekte kim olduğunu e, bilmesek de o günde e, eski antik dünyada çok ünlü bir e, peygamber olarak anıldığını biliyoruz. Gerçekten Tanrı'yı tanıyor muydu, tanımıyor muydu bilmiyoruz ama Tanrı hakkında bilgisi vardı ki yeri geldiğinde Tanrı'ya yakarıyor, Tanrı'ya dua ediyor, Tanrı'ya danışıyor. Ve İsrailoğulları bu sırada Mısır'dan çıkmışlar, artık vaat edilen toprağa yönelmek üzeredirler. Ve Moab kralı Balak çıkıp diyor ki bu kalabalıkla biz baş edemeyeceğiz. Tanrı onları koruyor. Tanrı onların üzerinde bir koruma kurmuştur. Onları önce bir lanetlemek lazım. Bu korumayı yıkmak lazım. Ve bunun için, bunu yapması için Balaam'a adamlar gönderdi. Balaam işte kim bilir bugün Türkiye'nin güneylerinde yaşayan, uzaklarda yaşayan bir insandı, bir peygamberdi. Öyle biliniyordu en azından. Moab kralı Balak'ın gönderdiği adamlar gittiler, uğradılar Balaam'a, dediler ki kral seni çağırıyor. Sana ihtiyacımız var. Burada bir ulus var, ismi İsrail. Onları lanetlemeni istiyor. Ne istersen sana verecektir. Altın mı, evler mi, neyse, yeter ki gel de istediğini yap. Balaam diyor ki önce ben Tanrı'ya danışmalıyım. Bir şekilde Tanrı'ya danışıyor ve Tanrı gerçekten ona diyor ki Balaam bunu yapamazsın. Benim kutsadığım halkı sen lanetleyemezsin. Balaam dönüyor Balak'ın adamlarına, diyor ki olmaz, yapmam. Tabii ki Balak bunu kabul etmiyor. Bir takım adım daha gönderiyor. Israr ediyor. İkinci gelişinde yine Balaam Rab'be danışıyor. Rab diyor ki hayır, olmaz. Ve tabii ki Balaam yine ama açgözlü bir insan. Yani tam bir peygamber değil aslında. Ve e, istiyor o paraları. O yüzden hani biraz da e, zorla da olsa günün sonunda Rabbi hadi tamam Balaam sen bildiğini yap o zaman. Madem ki gitmek istiyorsun. E, işte biniyor eşeğine, heyecanla gidiyor. O sırada bir melek Balaam'ın eşeği karşısına çıkıyor. Balaam onu göremiyor. Yani ruhsal olarak adam kör. Yani para sevdası onu kör etmiştir. Ama eşek meleği görüyor, duruyor. Balaam'ı sıkıştırıyor. Balaam eşeğini dövüyor. En sonunda Balaam'ın eşeği konuşmaya başlıyor. Diyor ki sen bana ne yapıyorsun? Neden beni dövüyorsun? Yani tabii ki Balaam orada şaşırıyor. Bakın bir eşek konuşuyor. Sırf bu adamı durdurmak için. Ee, ve Balaam tabii ki yine de dinlemiyor. Rab yine onu uyarıyor. Bak gidiyorsun da asla halkımı lanetleyemezsin.
Neyse ki Balaam gidiyor, İsrail ulusunu uzaktan gözetleyecek bir tepelere çıkıyor. Ve yine kral diyor ki onları lanetlemeni istiyorum. Balaam diyor ki işte Tanrı ne derse onu yapacağım. Gidiyor ve Rab bir anda kutsal ruh aracılığıyla Balaam'ın ağzını dolduruyor. Balaam tabii ki niyeti halkı lanetleyip de parasını toplamak. Ama yapamıyor. Çünkü Rab izin vermiyor. Bir değil, iki değil, üç defa bu tekrarlanıyor. Lanetlemeye kalktığında ağzından çıkan sözler bereket ve kutsama sözleri. En sonunda ne yapıyor oradaki kral Balak? Sinirleniyor, diyor ki sen ne yaptın böyle? Ben sana o kadar çok şey yaptım, vaat ettim, ne istersen veririm derim ama nasıl bunu yaparsın? Tabii ki Balam'ın gözü yine o parada. Nasıl alabilirim? Ne yapabilirim derken işte istediği gibi onları lanetleyemeyince Balak'a başka bir yol gösteriyor. İşte bunu daha sonra okuyoruz. Çölde Sayım yirmi beşinci bölüme geldiğimizde şu sözleri okuyoruz. İsrailliler Sitim'de yaşarken erkekleri Moavlı kadınlarla zina etmeye başladı. Bu kadınlar kendi ilahlarına kurban sunarken İsraillileri de çağırdılar. İsrail halkı yiyeceklerinden yedi ve onların ilahlarına taptı. Böylece Baal Peor'a bağladılar. Rab bu yüzden onlara öfkelendi. Ne oldu biliyor musunuz? Yani Balaam baktı ki onları lanetlemek mümkün değil. O zaman başka bir tuzak hazırladı. Tabii ki Balaam'ın bunu yaptığını nereden biliyoruz? otuz birinci bölüm, otuz birinci bölüm ve on altıncı ayet şu sözü okuyoruz. Bu kadınlar Balaam'ın verdiği öğüde uyarak Peor olayında İsraillerin Rab'be ihanet etmesine neden oldu. Yani perde arkasında kimdi Balak'ı ve Moavlı kızlarını yönlendiren? Balaam'dı. Yani Balaam'ın düşüncesi şuydu. Bakın arkadaşlar, biz lanet edemeyeceğiz. Durup dururken bu insanları bu şekilde lanetleyemeyiz. Ama ne yapabiliriz? Siz güzel kızlarınızı çıkartın. Gençlerini çağırın. Şölenlerinize, ziyafetlerinize, yemeklerinize. Onlar geldiklerinde zaten kızlarınızla birlikte gönül verdikten sonra gerisi kolaydır. Onlar kalkar da sizin ilahlarınıza da kurban sunarlar, ilahlarınıza tapınır, dua ederler. Yani artık onları, onların içine girmiş olur, kanına girmiş olursunuz ve iyice bozarsınız. Ve bu şekilde onları içten yenerek lanetlemiş olursunuz. Ve gerçekten de öyle oldu. Çünkü Rabbin amacı her zaman İsrail halkını diğer bu para, putperest pagan uluslardan korumaktı. O yüzden onlara dedi ki onlardan kız alıp vermeyeceksiniz. Onlarla aynı sofraya oturup kalkmayacaksınız. Şu şu yemekler yasak size. Sırf onlarla karışmasın. Ama Balaam çok aslında sinsi bir şekilde ne yaptı? Dedi ki kızlarınızı gönderin. Bunu yaptıkları için aslında İsrail halkından birçok genç telef oldu. Büyük bir yargı e, patladı. Rab öfkelendi halkına, birçok kişi öldürüldü. İşte bütün bunlar Balaam sayesinde oldu. İşte dönüyoruz Vahiy ikinci bölüm ve Rab diyor ki Bergama'daki kilisenin bazı üyeleri aynen Balam'ın önerisine uyarcasına aslında benden uzaklaşıyorlar. Ne yapıyorlardı? Yine de okuyalım. Biraz daha şimdi anladık. Balam'ın öğretisine bağlı olanlar var. Putlara sunulan kurbanların etini yemeleri, fuhuş yapmaları için İsrailoğullarını ayırtmaya Balak'a öğreten Balam'dı. Bunun gibi sizin de aranızda Nikolas yanlarının öğretisine bağlı olanlar vardır. Bunun için tövbe et diyor. Yani Nikolas'ın kim olduğunu bilmiyorum. Kutsal kitapta yazmıyor, onunla ilgili çok bir açıklama yoktur ama anlaşılan şu ki Balam'ın gününde nasıl olduysa şimdiki kilisedeki bazı kişiler aynı yoldan aslında şeytana uyarak Rab'den uzaklaştılar. Neydi? İşte biraz da bu insanlarla oturup kalkalım. Onların işte şölenlerine katılalım. Ne olacak kardeşim? Ama bu ilişkiler güçlendikçe, bu yoldan ilerledikçe bunların gönlü artık e, Rab'den yana değil, artık iblisin, e, iblisi izleyen kişilerden yana olmaya başladı. İşte burada ne görüyoruz? Şeytanla pazarlığa giren imanlar görüyoruz. Şeytanla uzlaşma yoluna giden kişiler görüyoruz. Buradan anlıyoruz gerçekten bu bir imanlı için çok çok tehlikeli. Bazen iblis kiliseye tabii ki her zaman saldırır ama doğrudan saldırıp bir sonuç elde edemediği zaman başka bir yol dener. Arka kapıdan girer. Mesela ne gördük? İzmir Kilisesi'ne e, iblis zulüm yaparak, baskı kurarak, savaşarak kiliseyi yok etmeye çalıştı. Olmadı. Ama Bergama Kilisesi'ne gelince ne yapıyor iblis? Arka kapıdan girmeye çalışıyor. Balam'ın gününde olduğu gibi doğrudan işte onlara lanetlemek yerine, onlara saldırmak yerine onları işte cinsel ilişkiyle, onları işte tür tür farklı ilişkilerle, onları işte ziyafetlerle, güzel yemeklerle e, ve tür tür güzel ilişkilerle cezbetmeye, Rab'den uzaklaştırmaya çalıştı ve bunda başarılı oldu. Peki günümüzde bu tekrarlanıyor mu? Ne yazık ki. Evet. Bazen iblis doğrudan bizi günaha sürüklemek yerine bazen arkadan, böyle yan yoldan, bazen hani e, hiç anlamadığınız bir, anlamadığınız bir şekilde sizi küçük küçük dünyanın içerisine sürüklüyor. Ve kilise üyeleri dünyaya dağıldıkça bir anda bakıyorlar ki Rab'le bir ilişkileri kalmadı. Bakıyorlar ki tür tür ilişkiler gelişti ve artık Rab yoktur hayatlarında. Hayatlarının merkezinde artık Mesih değil, İblis var. Şeytanın aslında taht kurduğu bir yer olmuş oldular. Çünkü oralarda geziyorlar. İşte bu yüzden de önemlidir. Bazen imanlılar diyebiliyor, ya ben içerim, ben gezerim bunlar, beni etkilemez. Gerçekten mi?
Eninde sonunda sizi etkileyecek ve sizi yıkacak. İçten yıkacak. Çünkü imansızlarla çok gezersek, imansızlarla hep birlikte olursak onların aslında kullandığı sözler ağzımıza yapışır. Onların aklından geçen düşünceler bize sızmaya başlar. Yaptıkları bize normal gelmeye başlıyor. Arada konuşulan konular bize artık gayet normal gelmeye başlıyor. Ama ne diyor? Bakın birinci mezmur özellikle diyor. Ne mutlu o adama ki onlarla, kötülerle beraber gezmiyor. Onlarla birlikte oturup kalkmıyor. Aksine ne yapıyor? Rabbin sözüne odaklanır. Rabbin önünde durur sessizce. İşte biz kendimizi dünyaya böyle verirsek, biz sürekli olarak dünyayla iç içe olursak ve ne oluyor? Yeri gelir bizler gerçekten Rab'den soğumuş gideriz ve Rabbin lanetine uğrarız. İşte burada Rab uyarıyor kilisesine. Sonra diyor ki on altıncı ayet. Bunun için tövbe et. Tövbe et ne demek? Tövbe sözü Rabbin sözünde demek yönünü değiştir, fikrini değiştir ve hayatın gidişatını değiştir. Yanlış yoldan gidiyorsun demek istiyor. Artık şöyle gitmen gerekiyor. Rabbin ardından yürümen gerekiyor. Tövbe et, yoksa yanına gelir, tez gelir. Ağzımdaki kılıçla onlara karşı savaşırım. Evet, kilisenin içinde böyle dünyevi insanlar sızmıştır ve birçok imanlıyı da ardından peşinden götürüyorlar, Rab'den uzaklaştırıyorlardı. O yüzden Rab diyor ki kulağı olan ruhun kiliselere ne dediğini işitsin. Rab uyarıyor. Duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz? Herkesin kendi hayatına bakması lazım. İblisin hayatımızın neresinde tahtını kurma fırsatını vermişizdir? Belki izlediğimiz dizilerdir. Biliyoruz. Çok sağlıklı bir dizi değil. Evet, içinde hoş olmayan şeyler vardır. Ama güzeldir ya, ne yapalım? Ne olacak? İşte izlersek e, sonuçta onları biz yapmıyoruz. Farkında değiliz ama orada yapılan şeyler, orada gördüğümüz şeyler, oradaki sahneler, oradaki kriterler, oradaki etik ve ahlak kuralları bize artık normal gelmeye başlıyor. Ha, zina, evet herkes yapar demeye başlıyoruz. Yalan e, normaldir. Niye? Çünkü bunları izleye izleye, bunların içinde kala kala biz onlardan e, farksız olmaya başlıyoruz. Evet, bunlar bizi etkiliyor kardeşler. Evet, hayatımızın neresinde iblisin bu yalanlarına kalmışızdır? Belki de sosyal medyada izlediğimiz şeyler normal değil belki. E, belki diyoruz ya bunlar çok doğru değil ama yani sadece izliyorum, çok bir şey yapmıyorum. Bunlar bizi etkiliyor. Evet, yüreğimizin derinlemesine iniyor ve bizi içten değiştiriyor. Çok ama çok önemli. Bunlardan bağımızı korumamız lazım. Tövbe edip artık Rabbin yoluna dönmemiz lazım. Çünkü bunlar bizi içten çürütecek ve Rabbin laneti ile karşı karşıya kalacağız. O yüzden Rab diyor ki kulağı olan işitsin. Bugün fırsat. Günü gelir belki diyeceksiniz ne kadar büyük hatalar yapmışımdır. Hiç bilmiyordum bunların beni kadar derinden etkilediğini ama geç olmuş olabilir.
Ama eğer biz bu günahlara bugün sırtımızı çevirip Rabbin yoluna gidersek ne olacak? Diyor ki galip gelene, galip gelene saklı mandan vereceğim. İşte dünyanın hep bizi cezbetmeye çalıştığı budur. İşte burada bir şey var, burada kaçırdığım bir şey var, burada saklı gizli bir şey var. Ama bu tarz saklı gizli şeyler genellikle hiç de gerçekten bize iyi gelmeyen şeyler. Rab diyor ki ben sana gizli saklı bir şey vereceğim. Rab'den gelen, Rabbin sözü. Çünkü insan, ne dedi İsa Mesih? İnsan yalnızca ekmekle yaşamaz. İnsan Rabbin ağzından çıkan her sözle yaşar. Evet, herkes belirli bir şeyler peşinde koşabilir. İnsanlar diyor bazen, işte bu olmadan ben yaşayamam. İşte para olmadan, işte kız olmadan, işte cinsel ilişki yaşamadan ben yaşayamam. Hayır, İsa diyor ki insan Rabbin sözünü duymadan yaşayamaz. Evet, ekmeksiz yaşayabiliriz. Şu dünyanın sunduğu şeyler olmadan da yaşayabiliriz. Yaşayamadığımız bir şey varsa o da Rabbin sözünü duymasak gerçekten bizler orada ölürüz. Ölürüz. Ve Rab ne diyor? Ben sana saklı mandan vereceğim. Dünyanın veremediği ve gerçekten insanın yüreğini tatmin eden saklı bir şey var. Ve bu Rab'den gelir. Rabbin bereketidir. Rabbin ağzından dökülen sözlerdir. Yoksa dünyanın sunduğu ziyafet, dünyanın önümüze koyduğu gerçekten şölen o anda belki doyuruyor. O anda bizi mutlu ediyor ama sonra bizi perişan ediyor. Çünkü hiç yani asla bizi tatmin edemez. Dünyanın sunduğu şeyler böyledir. Bizi deniz suyu gibi ancak susatır. Gerçekten bizi beslemez. O yüzden ne diyor? Galip gelene saklı mandan vereceğim. Bana uyarsanız ben ruhunuzu doyuracağım. Ayrıca ona beyaz bir taş ve bu taşın üzerinde yazılı yeni bir ad, kimsenin bilmediği bir ad vereceğim. Eski dünyada belirli bir ödül kazanmış olan kişilere ya da belirli bir sınavdan ya da denemeden geçen kişilere bazen beyaz bir taş verilirdi. Aynı zamanda putperest tapınaklarda da bazen insanlara giriş e, bileti şeklinde ona bir taş verilirdi. Üzerinde bir isim yazılırdı, gizli bir şey. Tabii ki bunlar bizim için belki tuhaf şeylerdir ama Rab İsa Mesih ne diyor? Bırakın onları. Ben size bir taş vereceğim. Ben sizi ödüllendireceğim. Onun üzerinde bir isim koyacağım. Bu seninle benim aramda özel bir e, ilişki sembolü, yeni bir bir ad olacaktır. E bu Rabbin bize olan sevgisinin belirtisi. Ne görüyoruz burada? Yine İsa Mesih kilisesini uyarıyor ve diyor ki ne olur dünyaya kanmayın. Dünyanın yolundan gitmeyin. Çünkü bu gerçekten tehlikeli. Yuhanna'nın kendisi başka yerde imanları bu şekilde uyardığını okuyoruz. Bakın ne diyor birinci Yuhanna iki on beş. Dünyayı da dünyaya ait şeyleri de sevmeyin. Dünyayı sevenin babaya sevgisi yoktur.
Hani İsa'nın dediği gibi hem dünyayı hem parayı sevmek hem Tanrı'yı sevmek mümkün değil. İkisi birbirine zıt. Çünkü dünyaya ait olan her şey, benliğin tutkuları, gözün tutkuları, maddi yaşamın verdiği gurur babadan değildir. Bu dünyadandır. Dünyada, dünyasal tutkular da geçer ama Tanrı'nın istediğini yerine getiren sonsuza dek yaşar. Yani dünyada olan her şey eninde sonunda yok olacaktır. Bu dünyanın bize sunduğu her şey bugün ancak bizi yeri geldiğinde perişan edecek, bizi boş bırakacaktır. Ama Rab'den aldığımız vaatler, sözler, onun uğurda verdiğimiz hizmetler gerçekte elimize ebediyen kalacaktır. Bunlar Rabbim bize ebediyen bağışladığı şeylerdir. İşte kardeşler, dünyaya kanmayalım. Dünyayla uzlaşma yoluna girmeyelim. İblisin bu tuzaklarından gerçekten kaçınmak lazım ve tümden Rab'be ölüm pahasına da olsa bağlı kalmaya özen gösterelim.